Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugünkü konumuz deprem ve para konusu. Ben geçmişte deprem çantası videoları e, hazırladığımda içinde para olması lazım demiştim. Ve bu parayla üç gün boyunca minimum hayatta kalmalıyız diye söylemiştim. Ama günümüzde e, hiper enflasyon diye bir şey var. İçine koyduğumuz para e, belirli bir süreden sonra hiçbir işe yaramaz bir miktara ulaşıyor. Ya da e, parayı devamlı güncellememiz lazım. Ya da para miktarı çok ciddi rakamlara ulaşıyor ve o parayı çantaya koyduğumuz zaman zaten çantanın yarısını e, şöyle bir tomar para olduğu için dolduruyor ve doldurduğu için de çantayı kullanamıyoruz. E, Peki bu durumda neler yapabiliriz? Ben bununla ilgili araştırmalar yaptım ve e, bu araştırmalarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi deprem oldu diyelim. Şimdi bulunduğumuz ev yıkılmadı ama yıkılma ihtimali var ya da zarar gördü. İlk artçı depremde yıkılacak. Ee, Dışarıda da bayağı bir e, bina yıkılmış durumda diyelim. İşte iş makineleriyle çalışmalar yapıyorlar. E, Sesimi duyan var mı diye bağıranlar var, kaçışanlar var. E, Her küçük artçı depremde zarar görmüş binalar yıkılıyor. Kanal, kanalizasyon sistemleri patlamış. E, Kötü niyetli insanlar var, yağmacılar var. Belki hava çok soğuk, kar yağıyor. Ee, belki fırtına var, yağmur var. Dışarıdaki hava durumunu e, tahmin etmemiz çok zor. Mesela ben e, Ankara'da yaşıyorum. Birkaç gün öncesinde ben eksi on dereceyi gördüm ve hissedilen eksi on iki derece falandı. Ben Ankara'nın en yüksek yerinde yaşıyorum. Şimdi e, böyle bir durumda biz diyelim ki e, tek tek kişiyiz ya da aileyiz. E, bu durumda ne yapabiliriz? E, hemen civar bir şehre gidip minimum üç gün hayatımızı sürdürebileceğimiz şekilde hayatta kalmalıyız. Ve ben bunu e, sizlere anlatırken hiçbir şekilde akrabanız yok, bir yakınınız, arkadaşınız yok gibisinden ele alıyorum. Örnek veriyorum, civar bir şehre e, gitmek istediniz. Bizim e, konaklamaya ihtiyacımız var ve ben kendimden örnek verme, vermek istiyorum. Şimdi ben dört kişilik bir aileyim. Yani e, ben, eşim, iki de çocuğum ve bu bağlamda hesaplama yaptım. Şimdi e, biz bu şehri terk ettik ve civar e, şehirde otelde konaklayacağız. Şimdi otelde konaklayacağımız zaman e, böyle saçma sapan yorumlar gelebilir. Keşke önceden oteli ayarlasaydın.
e, daha ucuza gelirdi falan gibisinden. Deprem olacağını hiç kimse bilemeyeceği için e, dünyanın en gelişmiş deprem e, ölçer sensörleri de Japonya'da, o bile maksimum yirmi otuz saniye gibi bir sürede depremi söylerken işte şu gün deprem olacak, ben hadi sizin otelinize geleyim gibi şey de yapamayız. Bu yüzden anlık gitmeliyiz ve anlık otel fiyatlarını e, sizlere söylemek istiyorum. E, bu arada ailenin kalabileceği oteller minimum üç yıldızlı oteller ve üzeri oluyor. Çünkü bu otellerde birebir oda e, tutabiliyoruz. Birebir oda tuttuğumuz gibi işte odanın içinde tuvaleti, banyosu, televizyonu, oturma grubu, e, yatağı vesaire olabiliyor. Yani minimum üç yıldızlı ve üzeri otelleri referans almalıyız. Ben üç yıldızlı oteli referans alarak dört kişi üç gün konaklamanın fiyatını şu an itibariyle otuz bin lira olarak hesapladım. Sonrasında e, oteller bize kahvaltı verdiği için e, bizim sadece tek öğün yemek yememiz lazım. Bazı insanlar üç öğün yer, beş öğün yer, ara öğün tüketir. Bunları es geçiyorum. Normal bir insanın sağlıklı bi- biçimde yaşayabilmesi için e, iki öğün yemek yemesi fazlasıyla yeterli oluyor. Şimdi e, yine ben Ankara gibi bir lokasyonu baz alarak hesaplama yaptım. E, basit bir kebapçıya bile gitsek, e, işte bir yiyecek söylesek, ayrıyetten e, basit bir tatlı yesek ve içecek içsek bizim e, kişi başı maliyetimiz yedi yüz elli lira oluyor. yedi yüz elli lirayı da e, dört kişi olarak hesapladığımız zaman üç bin lira gibi bir günlük masrafımız oluyor. Yemek masrafı. Sadece tek öğünden bahsediyorum. Bu da üç gün e, olacağı için dokuz bin lira yapıyor. Yani siz diyebilirsiniz bir simitle bile karnımı doyurabilirim. İşte simit alırım, yanına ayran alırım, çay içerim, meyve suyu içerim, e, poğaça yerim falan gibi şeyler. Ya da sandviç alırım falan gibi şeyler de söyleyebilirsiniz. Ama bu durumda şöyle bir şey var. Siz o ilk deprem anını, hengameyi gördüğünüz için, o telaşeyi gördüğünüz için, e, sizin ölüleri, yaralıları da gördüğünüz için psikolojiniz bozulur. Böyle e, ne kadar güçlüyüm deseniz bile, yani internetten açıp e, ameliyat videoları, otopsi videoları, e, normal ya da sezeryan kadın doğum videoları izlediğinizde ya da bir e, birisinin kolu bacağı kanadığında kan sizi tutmuyor gibi şeyler e, o durumda geçerli değildir. O durumda gerçekten kafası kopmuş, kolu kopmuş, işte kızı için, oğlu için ağlayan kişiler falan, bunları görünce ciddiyim, psikolojiniz bozulur. Bozulmasa bile çok ciddi negatif etkilenirsiniz. Bu yüzden de güzel bir yemek yemek e, size motivasyon olarak geri dönüş yapar. Motivasyonunuzun e, artmasını sağlar. Birazcık e, o durumu unutmanızı sağlar. E, bu yüzden İyi bir yemek yemenizi öneririm. Sonra e, diyelim ki şu an deprem oldu ve büyük bir telaşla çocukları da kaptık. E, annesiyle birlikte kaçtık diyelim. Ben bir çocuğu aldım, annesi diğer çocuğu aldı, kaçtı. E, belki deprem çantamızı da yanımıza alamadık diyelim. Ve evimizde e, zarar gördü. İlk artçı depremde yıkıldığını e, referans alalım. Şimdi e, biz kış ayındayız. Bize ne gerekiyor? E, mont gerekiyor. Sonra ne gerekiyor? Ayakkabı ya da bot gerekiyor. Bunların da şu an itibariyle fiyatı ortalama bin beş yüz lira. Yani bin beş yüz lira mont, bin beş yüz lira ayakkabı şeklinde. E, kişi başı üç bin lira bir e, kıyafet masrafımız oluyor. E, dört kişilik aile olduğumuz için de üç, altı, dokuz, on iki bin lira yapıyor. Ve bunu da topladığımız zaman elli bir bin lira gibi bir yüksek rakam karşımıza çıkıyor. E, bu arada çok daha uygun fiyatlı yemek yiyebiliriz. Çok daha uygun fiyatlı mont alabiliriz. Ya da montun fiyatı zamlanır. E, ya da depremi e, fırsat görüp zam yapabilirler. E, ki günümüzde fırsatçılar çok fazla. Mesela en son e, yangın çıktığı zaman bir otelde hemen e, ilk yardım çantaları, yangın söndürme tüpleri e, falan filan gibi şeyler bir anda beş katına fırladı. Ya da ben e, depremden önce deprem çantasında kullanmak için radyo incelemiştim. iki yüz lira bandındaydı. Bir anda bin liralara fırladı. Hatta bin lira, bin beş yüz lira gibi uçuk rakamlar oldu. Ee, ve halen de şu an o fiyatları fazlasıyla kuruyor ve hatta daha da artmış durumda. Şimdi biz çantamıza e, elli bir bin lira paramızı koyduğumuz zaman bu elli bir bin liranın içine ne giriyor? İşte ayakkabımız giriyor, montumuz giriyor. Şimdi içimde benim hiçbir şey olmasına gerek yok. Sadece bir montla bile insan içine çıkabilirim. Fermuarını çekerim, insan içine çıkabilirim. Ya da e, içime de uygun bir şeyler satın alabilirim. Onların içime alacağım şeylerin fiyatını devreye sokmadım. E, sonrasında işte ben ulaşım için varsa kendi arabam, e, kendi arabam yoksa otobüs falan gibi şeyleri kullanmam lazım. E, kendi arabam varsa akaryakıt masrafım olacak. E, otobüs kullanırsam otobüs masrafım olacak. Bunu da listeye eklemedim. Sadece konaklama, e, yemek ve dedim ki kıyafet, mont. Bunları hesapladım. dört kişilik bir ailenin masrafı günümüz itibariyle elli bir bin lira. Biz çantamıza böyle bir deste elli bir bin lirayı koyduğumuz zaman neredeyse bir tane uyku tulumu ya da bir tane çadır koymuşuz gibi kocaman yer kaplıyor. Ee, ve bu paranın da enflasyon olduğu için ülkemizde ve enflasyon da değil hiper enflasyon olduğu için her gün değeri düşüyor. Yani bugün koyduğumuz parayı örnek veriyorum üç yıl sonra deprem oldu. Ee, depremde harcayamıyoruz. Çünkü çok düşük bir rakam oluyor. Ve biz onun üzerine devamlı eklediğimiz zaman E, bu sefer de çantada çok ciddi yer kaplıyor. Ve ayrıyetten de e, bunu birisine söylediyseniz deprem çantanız için evinize özellikle hırsız girebilir, e, sizi takip edebilir. E, günümüzde böyle şeyler çok oluyor. Şimdi e, biz bu durumda ne yapabiliriz? E, çantamızda yer kaplasın istemiyoruz. E, ya da banka hesaplarına mı koymalıyız gibi şeyler e, düşünebilirsiniz. Şimdi ben e, diyelim ki o, hen, o hengabede, o telaşla e, cep telefonumu evde unuttum. Bankacılık uygulamalarına giremiyorum. Ya da cüzdanımı evde unuttum. Kartlarım evde kaldı. E, bu durumda da e, bankama ulaşamıyorum. Ya da bir banka şubesine ulaştım diyelim. Bankadaki param da kuş gibi bir şey oluyor. Çünkü e, biz bir hesap açtık diyelim, acil durum hesabı. Bu acil durum hesabının içine e, işte paramızı koyduk ve bu para dururken yine enflasyon diyor. Faizi koyduğumuz zaman faiz enflasyon karşısında e, neredeyse bir enflasyon yüzde seksen, yüzde doksan iken para yüzde yirmi beşte falan duruyor. Bu şekilde de baktığımız zaman para eriyor. Peki e, parayı nasıl bulundurmalıyız? Para yerine yanımızda altın bulundurmalıyız. Peki altın olarak ne yapmamız lazım? Gram altın var, e, külç, gram külçe altın var, Cumhuriyet altını, çeyrek altın var. Biz kredi kartı şeklinde e, kenarında barkodu olan, seri numarası olan, dünyanın her yerinde bozdurabileceğimiz gram altınlar satın almalıyız. Ve ben bunu da araştırdım. Şimdi bizim elli bir bin lira e, otel, oteldeki kahvaltı, işte alışveriş ve e, bir öğün yemek masrafımız vardı. Böyle bir durumda yirmi gram altın alıp kenara koyduğumuz zaman e, bu kart şeklinde olduğu için, kredi kartı şeklinde böyle kenarında küçük bir şekilde kartın e, altın oluyor. Cüzdanımıza, çantamıza, deprem çantamıza her yere koyabiliriz ve biz bunu bütün deprem çantalarımıza koyduğumuz zaman yirmi gram altını gittiğimiz şehirde e, mesai saatleri içinde her türlü kuyumcudan bozdurabiliriz. Kuyumcunun dışında bankalar, döviz büroları hepsi bozar ve bunu bozdurduğumuz zaman e, altında enflasyona göre kendisini koruyan, yani bir yatırım aracı değil altın ama e, enflasyona göre parayı koruyan bir araç. Yani ben altın aldım, param değerlendi e, gibi şeyler söz konusu değil. Sadece paranızı enflasyona karşı koruyor. Yani bugün paranızla bir kilogram domates alabiliyorsanız on sene sonra da bir kilogram domates alabiliyorsunuz. O bir buçuk kiloya çıkmıyor. Ama paranızı koruyor. Bu yüzden taşıması da kolay, pratik. E, yirmi gram altın aldığınız zaman bu listeye gidiş ve dönüş şeklinde ulaşımı da ekleyebiliyoruz. O zaman yirmi gram altın bize fazlasıyla yetiyor. Hatta e, Böyle motivasyonumuzu arttırmak için çocuklarımızın e, psikolojisi bozulmasın diye e, özellikle tatlı yemeğe, işte sinemaya, oyun odalarına falan da götürebiliriz. Alışveriş yaparken pantolon alabiliriz, e, tişört alabiliriz, kazak alabiliriz. Mevsimine göre değişir. Yani güzel bir e, dört kişilik ailenin yaşamını sürmesi için benim hesaplarıma göre yirmi gram altın fazlasıyla yeterli. Ha, ma, e, şeyiniz vardır, maddi gücünüz vardır. Siz bunu yirmi beşe çıkartırsınız. Ki ben bu hesabımdaki altını yirmi beşe çıkartıyor olacağım. Çünkü ne olur ne olmaz hiçbir şekilde bilinmez. yirmi beş grama çıkardığım zaman e, çok rahat bir şekilde ailecek e, hayatımızı üç gün, hatta bilemediğiniz dört beş gün idame edebiliyor olacağız. E, bu yüzden altını herkese öneririm. Ayrıyetten de banka hesaplarında yine e, acil durum hesabımız olması lazım. Yani normal hesabın dışında bir tane açıp unutabileceğimiz acil durum hesabımızın olması lazım. Bu acil durum hesabını açarken de onu da altın hesabı olarak açmalıyız. Örnek veriyorum, deprem çantanıza ne kadar altın koydunuz? yirmi gram. Ee, oraya da yirmi gram koymalısınız ve bunu unutmalısınız. Ben de e, hesaplarımda yirmi gram kendim için yeterli derken beş gram da ne olur ne olmaz diye güvenlik payı olarak eklemek istiyorum. Yani yirmi beş gram elimde fiziki altın ama külçe altın şeklinde, yirmi beş gram da banka hesabımda dur- duruyor şekilde e, bir sistem planladım. Ve ben bunu yavaş yavaş e, altınlarımı alarak tamamlıyor olacağım. Örnek veriyorum, bugün bir gram aldım, bir ay sonra yarım gram aldım, iki ay sonra iki gram daha aldım falan gibi. Üzerine ekleye ekleye e, önce deprem çantalarını <clears throat> sonrasında da e, banka hesaplarını organize ediyor olacağım. Bu sayede acil bir durumda deprem çantama ulaşabilirsem deprem çantamdaki altınla, deprem çantama ulaşamazsam banka hesabındaki altınla hayatımı idame ediyor olacağım. E, deprem çantama diyelim ki ulaşamadım. İşte yanımda kimliğim yok, e, kartlarım yok, telefonum yok. Bu durumda parayı çekmek çok ciddi zor olacak. O yüzden e, en azından bu altını çok pratik bir şekilde kapıp kaçabileceğiniz bir şekilde e, bulundurursanız sizin için çok daha pratik olur. Deprem çantalarınızı da e, bu hengabede unutmamanız için öncesinde birkaç kere ailenizle birlikte, varsa özellikle küçük çocukları da dahil ederek e, provalar yapmanız lazım. Tatbikatlar yapmanız lazım. Bu tatbikatları yaptığınız zaman Böyle saat tutarsınız. İşte binayı bir dakikada terk ettim, bir buçuk dakikada terk ettim. İşte terk ederken e, binanın iç otomatları yanmadı. Karanlıkta merdivenden düştüm. E, işte merdiveni nasıl aydınlatabilirim? Mesela benim e, anahtarlık şeklinde ortam aydınlatma fenerim vardı ve çantanın kulpuna takıyoruz. Biz giderken o ellerimiz serbest ortamı aydınlatıyor ve bu sayede karanlıkta merdivenden düşme gibi olaylardan kurtulmuş oluyoruz demiştim. Bu yüzden e, benim deprem videolarıma, e, anahtarlık şeklinde fener incelememe, sonra radyo incelememe vesaire de ekstradan göz atabilirsiniz. Kısacası e, bugün deprem ve para konusunu işledim. Yani para bulundurursak bir çantamızda çok yer kaplıyor. İkincisi de enflasyona karşı eriyor. Bu yüzden bunu önlemek için e, altın taşımamız lazım yanımızda. E, ne diyecektim başka? Ha, para konusunda e, bu arada ülkemizde enflasyon çok ciddi miktarlarda olduğu için e, küçük küçük paralarla da yanımıza almaya kalkamayız. Zaten ufak harcamalarda küçük paralar geçerli oluyor. İşte beş lira, on lira, yirmi lira gibi, elli lira gibi. Ben hepsini beşlik, onluk, yirmilik böyle ya da karışık bir şekilde alsam ultra yer kaplıyor. E, günümüzde de e, yeni para birimleri çıkmadı. beş yüz lira ve bin liralık banknotlar çıkmadı. Zaten onlar çıksa da enflasyon olduğu için paramız eriyecek. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Bizim altın almamız lazım. Bu arada ben e, bu konuları araştırırken yabancı bir e, dedenin videosuna denk gelmiştim. Bu yabancı dede e, böyle tek başına yaşayan, kimsesiz bir insandı ve deprem çantasını hazırlarken ultra küçük, ultra hafif şeylerden hazırlamış. E, ultra hafif şeyler de olabildiğince e, pahalı. Örnek veriyorum, bir çadır almaya kalkıyorsunuz. üç nokta yedi kilogram, dört nokta yedi kilogram gibi ağırlıklarla karşımıza çıkıyor. Örnek veriyorum, fiyatı bin lira. Başka bir çadır almaya gidiyorsunuz. Ee, onun fiyatı ise örnek veriyorum on bin lira. Bir bakıyorsunuz bir buçuk kilo. bir nokta iki kilogramlısı var on beş bin lira. Örnek veriyorum yirmi bin liraya bakıyorsunuz bir kilogram. yirmi bin liranın çok çok üstüne çıkıyorsunuz. otuz bin, kırk bin, elli bin. Bir bakıyorsunuz sekiz yüz gram, dokuz yüz gram. Yani e, maddi gücünüz varsa olabildiğince küçük, ultra hafif şeyleri alırsanız hayat kalitenizi çok ciddi arttırırsınız. Mesela uyku tulumları var. Adam eksi kırk dereceye kadar uyuyabilirsiniz. E, ölmeden içinde kalabilirsiniz diyor. Çadırın da beş derece ortamı etkilediğini söylüyor. Yani bir çadır içinde otuz beş dereceye Yani dışarısı eksi kırk, çadırın içi eksi otuz beş derece uyuyabilirsiniz diyor. Böyle avucumun içine alsam kaybolacak küçüklükte. Ee, bakıyorsunuz ultra pahalı şeyler. Bu yüzden çantalarımızı e, acil bir şekilde büyük büyük ekipmanlarla oluşturmak yerine ultra hafif ürünlerle oluşturup e, depremde hem çantamızı hem çocuğumuzu, işte eşimiz küçük çocuğumuzu ya da annemizle babamızla yaşıyorsak onları kapıp kaçabileceğimiz şekilde e, sistemler oluşturmalıyız. Ve dediğim gibi deprem çantamızın da ultra hafif olması için, e, paranın yer kaplamaması için, ayrıyetten enflasyonda kendini e, koruması için ne yapmalıyız? Altın taşımalıyız ve ben bu altını da e, o izlediğim yaşlı dedenin videosunda öğrenmiştim. O altının dışında e, böyle yine kredi kartı şeklinde külçe altının yanına külçe gümüşler de eklemişti. E, biz de gümüş ekleyebilirdik ama neden gümüş önermiyorum? Bir, gümüş altın gibi spesifik e, değerini korumuyor. İkincisi de gümüşü ben Ankara'da, Türkiye'nin başkentinde yaşamama rağmen satabileceğim yerler çok nadir. Hatta oralara gittiğimde adam almıyorum bile diyebilir. E, bu yüzden e, dünyanın her yerinde geçebilen para birimi altın yanımızda olmalı. Mesela ben diyelim ki gecenin üçünde bir otele gittim başka bir şehirde. Yani Ankara'da yaşıyorum. Örnek verelim, Konya'ya gittim. Konya'daki otel e, benden nakit para isterken bak altın, yarın sabah bozduracağım. Diğer iki günlük e, yani bir gün kalıyorum ya, toplamda üç gün kalıyorum. Diğer iki günlüğü de ödeyeceğim diyeceksiniz. Adam altını görünce zaten bir şey diyemeyecek. E, hatta diyecek sabah benim tanıdığım kuyumcu var, oraya gidebilirsin falan. Seni yönlendirecek. E, bu sebeple altın her zaman yanımızda bulunursa çok iyi olur. Ve banka hesaplarımızdaki altını da normalde mesai saatleri içinde e, çok böyle e, bir pay ödemeden, yani aradaki makas farkları çok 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 cüzi miktarlarda, işte kuruşlar bazında seni etkilemeyecek e, bir miktarken ne yapabiliriz? Bozdurabiliriz. Ama mesai saatleri dışındayken de yine böyle ufak ama e, tabii o tutarlara göre fazla. Mesela diyelim ki mesai saatleri içinde yani sabah dokuz akşam beş arasında e, diyelim ki birkaç kuruş alıyor. on kuruş kesiyor diyelim bozdururken. E, bu durumda iki lira kesiyor. Ama yine de siz bir gram altın bozdurduğunuzu ele alalım. Ne yapıyorsunuz? E, otelde o bir gramla kalabiliyorsunuz. Ve zararınız çok düşük miktarda oluyor. Ve sabah gidiyorsunuz, e, geri kalanını bozduruyorsunuz. İhtiyacınız doğrultusunda bozduruyorsunuz gibi. İhtiyacınız olmayan kısım yine altın olarak kalıyor gibi. E, bu arada altını nasıl almalıyız?
Şimdi altını direkt yirmi gram şeklinde alırsak e, taşıması kolay olur ama bozdurması zor olur. E, bunu önlemek için ne yapmalıyız? Bizim e, küçük küçük parçalarda altın almamız lazım. Yani bir iki tane birer gramlık alırız. Bir iki tane beşer gramlık alırız. Bir iki tane onar gramlık alırız gibi derken bunu toplamda yirmi grama tamamlamalıyız. Örneğin beş tane beş gramlık aldık. Bir tane beş gramlık aldık, on gram yaptı. Bir tane on gramlık aldık, yirmi gram yaptı gibi. Ee, bize büyük para lazım, büyük altınımızı bozdurduk. Küçük para lazım, küçük altınlarımızı bozdurduk gibi ilerlemeliyiz. Ee, bu doğrultuda ilerlersek de e, fazlasıyla işimizi görürüz. Mesela diyelim ki ben bugün yemek yiyeceğim. Bana üç bin lira para lazım. Altının da diyelim ki gramı e, üç bin beş yüz lira. Gidiyorum bir gramlık altınımı bozduruyorum. Geri kalan on dokuz gramım duruyor. İşte yarın tekrar bir gram altın lazım. bir gramımı bozduruyorum gibi. Böyle küçük küçük ilerliyorum. Sonra diyelim ki depremi bitirdik. Geri evimize geldik ya da evimiz yıkıldı, başka bir eve geçtik falan filan. Onu yine bizim ayarlamamız lazım. Bu durumda da altınımızı ufak ufak parça parça tekrar yerine koyup yine bir deprem olabilir gibisinden düşünüp e, yerine koymalıyız. Yani biz önlemimizi aldığımız zaman başımıza bunlar belki hiç ömrümüz boyunca gelmez. Belki e, ben şu an videoyu kapatırım, iki dakika sonra deprem olur. Yani hiçbir şey bilemediğimiz için önlemimizi her zaman almalıyız. Yani bir söz var ya, yarına çıkacağımız garanti değil diye. Bu, bu şekilde önlemimizi alarak ilerlemeliyiz. Bugünkü konu deprem ve para konusuydu. Ee, deprem konusunu da eğer araştırırsanız hayatınız kurtulur. Mesela ben şu an e, dupleks evde yaşıyorum. Dupleks evden e, en üst katta olduğu için kaçmaya çalışırsam deprem anında ne olur? Aşağılara tam inerken orta katta, belki giriş katta üstüme binanın çökmesiyle ölürüm. Ama tam tersi e, alt katımdaysam, dupleksin üst katına çıkarsam ne olur? Üstüme çatı düşer. İlk kurtulan ben olurum. Ya da kendi imkanlarımdan kurtulabilirim gibi. Ee, bu konuda tabii çok e, hazırlıklı olursak, hani ben bir videomda söylemiştim yatak başucunda bulunması gereken ekipmanlar gibi. Örneğin yatak başucunuzda özel ekipmanlar bulundurursanız hayatta kalırsınız. Ee, bir sıkıntınız varsa İlk yardım konusunu kendiniz halledersiniz. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? Ee, kendiniz imkanlarınızla kurtulmaya çabalarsınız. Radyonuz olur, ışığınız olur, telefonunuz varsa power bank'iniz olur. Ee, hem telefonunuzun internetiyle hem e, telefon görüşmesiyle hem radyodan alacaklarınız, alacağınız bilgilerle falan hayatınızı e, ölmeden Yani o e, neydi? Yaşam üçgeninde sürdürüp sonra da kurtulmaya çabalarsınız. Yani özetle deprem konusunu e, çok çok profesyonel şekilde araştırın. Sadece bu deprem konusu da değil, deprem ve doğal afetler konusu. E, deprem, yangın, sel, yanardağ patlaması, çığ düşmesi, toprak kayması, e, hortum, fırtına, işte savaş çıkabilir, iç savaş çıkabilir. E, hani diyorlar ya zombi saldırısı için hazırlanmalıyız falan. Yani zombi saldırısında ne oluyor? Hastalıklı insanlar bizim üzerimize geliyor, saldırıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Ee, onlardan korunmaya çabalıyoruz. Bu oyunlar ve filmlerde karşımıza çıkıyor. Peki gerçekte ne yapmalıyız? Gerçekte de bunun için önlemimizi almalıyız. Şimdi bir deprem olduğu zaman ne oluyor? İnternette de özellikle fazlasıyla yazanlar var. Adam diyor ki ben tabancamı, tüfeğimi hazırladım diyor. Deprem çantası oluşturmadım diyor. Deprem olduğu zaman e, ben deprem çantası olan kişi ya da e, şehre yardım getiren kişileri ya da e, marketleri, kafeleri, restoranları elimdeki tüfek ya da tabancayla yağmalayıp onların elinde ürünleri alacağım diyor. Örnek veriyorum, ben çocuğumun yiyeceği bir ürünü neden onlara veriyorum? Yani özetle e, güvenlik konusunu da ele almalıyız ve ben bugün kısaca deprem ve para konusunu işledim. E, bu depremde altını yanımızda taşırsak e, enflasyona karşı paramız erimemiş olur. Ayrıyetten e, taşıması kolay olur. Saklaması güvenli bir şekilde kullanması kolay olur. Yani şu an söyleyeceklerim bu kadar. E, sizler de özellikle bu konularda yorum yapmaya yapmaktan çekinmeyin. Yani yorum yapın. E, bildiklerinizi, fikirlerinizi söyleyin. Aşağıda e, videonun altında bunları güzelce tartışalım. E, şimdilik videom bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı e, lütfen unutmayın. Bildirimler zilini de açarsanız yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Dileyenler teşekkürler butonuyla ya da katıl butonuyla kanalıma destekte de bulunabilir. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.